Kısmetten öte köy yok derler. Evet, belki bulmak çok kolay değil ama kalbimden hissediyorum. Orada bir köy var uzakta ve biz o köye gidiyoruz. Hadi atlayın.
Sabredersin, vazgeçersen kaybedersin. Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.
Bu en özel sezonuyla siz canımız izleyicilerimizin devlerin aşkına şahit olabilmesi için elbette en manzaralı yerden yerinizi çoktan ayırttık bile. Amazon Prime Video Exclusive sezonuyla Kısmetse Olur Amazon Prime Video'da çok yakında karşınızda. Meşhurdur aşklarım, bilir arkadaşlarım iddiasıyla o aşkı yaşamak için gelen dünya güzeli hanımlar.
Bazen çok kıskanırsın, bazen de bunalırsın. Buldum derken yanılırsın, gerçek aşkı ararsın.
Peki erkekler eksik kalır mı? Tabii ki hayır. İşte karşınızda çok yakışıklı adamlar.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse
Bu çok özel sezonumuzda sizi aşkın gücüne inandırmak için geliyorlar. Amazon Prime Video Exclusive sezonuyla Kısmetse Olur Amazon Prime Video'da çok yakında karşınızda.